Bir an kayboldun gibi. Yaşadım kıyameti. Yoruldun ama buldun. Ey kalbim emanet. Yeniden su yürüdü dalıma yap. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde yüzüyorum gözünün yeşil serin.
Oldu kalbim, içtim parmaklarından. Göz çeşmem suya erdi, sevda kaynaklarından. Bir ışık, bir kelebek, biraz çiçek, biraz kuş. Yeni bir ülke yüzüm.
Kapılıp gidiyorum saçının sellerine.
Ellerimde kaybolmuş.
Soluğum bir kuş gibi uçuyor ellerine.
Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir, bir gülüşün içimde bir taner. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum mühendis hanım.
Binlerce lamba yakar. Bir kurtuluştur o an. Çağrılsa senin adın. Sesin ne kadar sıcak.
Bir benimle gelsen sana sürprizim var.
Ne, nereye, ne sürpriz?
ya Sen gel bak gel, bir sürprizim var. Gel ya.
Sesin ne kadar yakın. İyi ki varsın.